Hira bugün TikTok'a giriyor. TikTok'a giriyor. Anneler babalar uyarıyorum. Hani 7000 lira çekiliyor. 950, 950, 950, 950 sürekli para çekiliyor. Şimdi konuşuyorum TikToker'la 7000 lira.
Hareketler ekibinin genç oyuncularından 24 yaşındaki Arif Güloğlu lenf kanserine yakalandı.
Alkışlarımızla, şakalarımızla hepsi de biricik arkadaşımız, bu sahnenin en büyük starı Arif'e gelsin. Arif, seni seviyoruz. İnşallah en yakın zamanda sahneye aramıza döneceksin.
Gerçekten çok güzel bir kızsın. Allah nazarlardan saklasın ama senden çok var.
Vur hançeri kalbime, kalbim kana bulasın. Ama fazla derine inme çünkü orada sen varsın.
Ha diyorsun ki yani ben istersem çeker yoluma giderim, arkama dönüp bakmam. Sen ne haldesin onu da düşünmem. Bu.
Yanımda yürümeye niyetin yoksa keyfini beklemem diyorum.
Bir tane çocuk vardı. Ben demiştim ki YouTube'a başlayacağım, bir şeyler yapacağım falan. O da demişti ki sen kimi izlersen kimsin ki falan filan demişti. Ben onun adını hatırlamıyorum, o beni biliyordur bir yerlerde.
Kesinlikle biliyordur.
Selam ona da buradan.
Skin the color of bark.
Abi ısmarlayacağım demiştin ama.
Ismarlayacağım dedim ama işte demedim sen. Para peşin.
Ben de verdim sana.
Birinizden TikTok dansı istesem.
Benden değil.
Şunu yapman lazım. Onu yaparsan seni böyle kaydıracağım.
All of my youngest some savages running your trap at you up for them packages. Rob you for bricks, finesse you for
Sevgiliniz telefonunuzda hangi isimle kayıtlı?
Gerizekalı.
Sevgilim yok.
Enes Batur dünyanın en kötü oyuncusu. İki tane sinema filmi olmasına rağmen.
Ben prim için burada birinin kalmasını istesem senin gibi güzel bir kardeşimin kalması. Bu sıfata kim baksın diyorsun, anladın mı?
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni sorarlarsa susacağım.
Ulan Fevzi! Lan Fevzi!
Buyur abim.
Ulan ezberleyeydim bari lan.
Tamam abi, ezberleyeceğim senin için.
Senin canın sağ olsun, ezberlemesen de olur.
Ne demiş ünlü düşünür Justin Bieber? Ne demiş Justin Bieber?
Ne?
Never say never. Yani asla asla demeyeceğim.
Hiçbir kere çok saçma. Ne demiş Müslüm Gürses? Yaparsa dünyayı garipler yapar.
İntikam mı Allah'ından bulsun mu?
Allah'ından bulsun. Ne yıl uğraşacağım intikamla? Asla uğraşmam.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol altında onlar. Bir gün beni
Bu zamana kadar kaldırdığınız en ağır şey neydi?
Oh, onun bana yaşattıkları.
All of my young and some savages running your trap, hit you up for them packages. Rob you for bricks, finesse you for